Üniversitede kazandıkları bölümden önce dil eğitimi alan seksen öğrenci katıldıkları etkinlikte Türkçe metinler okudu ve sohbet etti. Dil Eğitimi ve Öğretimi Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Öğretim Üyesi Doktor Ramazan Doğan yaptığı açıklamada farklı ülkelerden gelen öğrencilerin öncelikle dil seviyelerini ölçtüklerini söyledi.
Kayıt esnasında dil seviyelerini ölçüyoruz. E, dili yetersiz olanlara bir yıl burada Türkçe hazırlık eğitimi vermekteyiz. E, öğrencilerimiz genelde Türkmen öğrencilerimiz var. E, bunların dışında e, e, Güney Afrika'dan öğrencilerimiz var. E, sonra daha çok Balkanlardan öğrencilerimiz var. Arnavutluk'tan, Kosova'dan, Bosna'dan.
Trakya Uluslararası Öğrenci Derneği Başkanı Hakan Çalışkan da İçişleri Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan proje hibesi aldıklarını belirterek şunları kaydetti.
Bizler bu sene hem e, İçişleri Bakanlığı'ndan hem de Gençlik Spor Bakanlığı'ndan iki tane proje hibe aldık ve bu projelerimizi bu sene devam ettireceğiz. İçişlerinden aldığımız akademik program öğrencilere e, farklı akademik eğitimler, dil kursları vermeyi planlıyoruz. E, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan aldığımız projede Kitap Kahve projesi. Edirne'de okur yazar buluşmaları, şiir geceleri, ülke tanıtımlarının olacağı ve herkese açık gelip orada kitabını okuyup çayını kahvesini içebileceği bir mekan e, yapacağız ve burada öğrencilere eğitimler vereceğiz.
Moldova'dan gelen mimarlık bölümü öğrencisi Nikolay Daykov, Türkiye'de zorluk çekmediğini ve eğitiminin güzel şekilde devam ettiğini kaydetti.
Evet, burada e, Türkiye'yi çok sevdim. E, Edirne'yi çok sevdim. Çünkü burada üç ay kadar yaşıyorum. Zorluk hiç çekmedim çünkü burada ilk günden beni e, kendi ailelerine aldılar. Böyle gibi arkadaşlarım oldu ve zorluk hiç çekmedim.